Ben Çimeli Köyü'nün muhtarı Şahin Elibol. Bizim köyümüze iki bin on üçten bu tarafı Demir Export şirketi gelmiş, sessiz sedasız çalışmasına devam etmiş. Ama bizim bundan hiç haberimiz olmadı. Biz sadece bunları üç sene önce tanıdık. Buna üç sene önce geldikten sonra bunlar tekrar köyümüzden e, sondaj makinelerine su çekmeye başladılar. Tabii biz razı olmadık. Dedik köyümüzün suyu yok. Zaten eskiden beri de su kıtlığımız var. Ben bu çeşmeyi o dağdan, karşı dağdan e, o zamanki şeye göre seksen bin liraya mal oldu bana. Bu çeşmeyi getirdim. Burada altı havuz otuz metre bu çeşmeyi yaptım. Bu çeşmenin suyu tam on bin hayvan içiyordu. Kışın, karda, kışta, kıyamette şirket yetkililerine, köyümüzde su çekene de yalvardım. Dedim ki bak bizim hattımız otuz santim, su seviyemiz yukarısı düşük, borularımız büküldüğü zaman su gider. Ben bunlara izah ettim. Ama bizi gayleye almadılar. Bize hiç şey etmediler. Şu anda da hayvanlarımız görüyorsun orada susuz hayvanlarımız geliyor, boşa geliyor. Benim büyük baş hayvanım var. Onlar da aynı susuz. Yani burası ağaçlandırdık, yeşillendirdik. Şu anda hiçbir şeye yaramadı. Yani hevesimiz bitti. Köyümüz yaşanmaz hale geliyor. Gitgide yaşanmaz hale geliyor. Dağlarda açtıkları traktör yollarıyla bizim hepimizi mahvettiler. Mera diye bir şey kalmadı. Yani bunlar işletmesini çalıştırıyor bir tarafta ama en büyük zararı köye veriyor. Şu anda o on bin koyun küçükbaş hayvan köy terkosuna yüklendi. Köy terkosunda zaten suyumuz da kıt olduğu için şu anda dinamalarımız boşa çalışıyor. Çamur çekiyor kuyulardan. Yani suyumuz yetersiz ama bura kurudu. Şirkete söyledim. Ee, geçmeyin borularımızın üstünden. Hattınızı değiştirin. Tamam dediler, yine geçtiler. Tamam dediler, yine geçtiler. Yani hiçbir zaman bizi gayliye almadılar. Takmadılar yani. Ama köyde bir kişiye e, işi yüklediler. E, onun arkasına da sığındılar. Verettiler köye. Şu anda köy yaşanmaz halde. Yani köyümüz e, çok sıkıntı çekiyor. Susuzluktan, bunların yüzünden. Bu maden şirketinin yüzünden çok sıkıntı çekiyor. Ben yetkililerin hepsine söyledim. Bizim köyümüz susuz, sıkıntılarımız var. Suyu başka yerde alın, gidin başka tarafta çalışın. Ama bizi dinlemediler. Hala da devam ediyorlar. Bugün de sizin geldiğinizi duyunca hiçbir tankerden, hiçbir şeyden ses yok. Çukurları kapattılar, herkes kaçtı. Çekildi gitti. Hepsi bu kadar. Köyde belli bir kişiyi tutup diğerlerini dışlayıp e, mavi boncuk dağıtıp yani herkesi biz kucaklayacağız deyip e, köye istediğini yaptırmaya uğraşıyor. Yani köyde ikicilik, e, tabii halk birbirine düşsün. Hani istediyor, biz işimizi götürelim. Yani millet birbirine düşsün, burada biz işimizi götürelim. Ve şimdi onların işbirliği yaptığı insandan benim herhangi bir alaverem yok.
Ama menfaatler girdiği zaman tabii ki birbirimize düşürecek yani. Ben köyün muhtarıyım. Ben köyün menfaatini isterim. Ben sadece köy menfaati için çalışırım. Ama sizin hepiniz menfaatlanacaksınız. Köye bir zararımız olmayacak derken şirket yetkilileri köye en büyük zararı veriyor. Yani bunu herkes köylü de görüyor. Herkes Köyümüzün yaşanma, yani yaşanma standartını öldürüyor. Köyümüzde yaşanacak bir hal kalmıyor. Yollarımız, bellerimiz, sularımız, her şeyimiz. Yani bizim hayvancılığı öldürüyor. Bizim zaten üç bin dönüm arazimiz var. Zaten bunlar yani biz e, istemiyoruz.
Köylü olarak muhtara yetki ver.
Bizim yaşamımızı, buradaki huzurlu yaşamımızı bozdu. Yani biz daha gelmeden bozdu. Gelirse nasıl bozar? Onu da düşünmek istemiyoruz. Biz bunu istemiyoruz. Hayatımızı burada söndürüyor bu. İstemiyoruz yani. Hayvancılığımız ölüyor. Şu anda hemen susuzuz. İlk başta hemen susuzluk başladı. Zaten yeraltı kaynakları, sularımız çekik durumda. Zaten yeterli değil. Ama halk burada sıkıntıya girecek. Verdikleri vaatlerin de hiçbirini yerine getirmiyorlar. Köyü böyle kazandıracağız, şöyle huzur vereceğiz, böyle huzur vereceğiz. Böyle bir huzur yok.
Güneş enerjisini, güneş enerjisini
Köyde gelip yani işte enerjinizi takacağız, köy bedava su içecek.
elektriği bedava yapacak zaten.
Yani elektriği bedava yaparız veya işte köye iş veririz. Yani tek şahsa değil, köylüye tüm iş veririz. Şuna veririz derken tavşana kaç tazıya tut. Bunların büyük bir politikası tek kişiyi tutup köyü sindirmek. Yani sindirmek, kimse başını kaldırmasın, biz işimizi yürütelim. Ama şu anda on bin tane koyunumuz, hayvanımız susuz, vatandaşımız sıkıntılı. Şu anda da ben zaten köyümüzde beş saat suyu kesme şeyine gideceğim, tasarrufuna gideceğim. Yani şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Ama şu anda maden başladı, en büyük sıkıntımız başladı. Biz altın madenini istemiyoruz. Biz köyümüzde istemiyoruz. Dört maden köyü hepimiz olumsuz verdik. İstemediğimizi de beyan ettik. Bizim kendi halkımızın ortak beyanı bu. Yani hepimiz de mühürleyip imzalayıp bilgilerine sunduk.